Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler. Bu videoda 3 Nisan Pazartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığında videoyu beğenmenizdir ve maç tahminleriniz de varsa maç tahminlerinizi de yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, sizlere 5 adet maç paylaşacağım. Aklınıza yatan maçları değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Bu arada üyelere 2 oranlı ideal kombine paylaşıldı arkadaşlar. Bakalım pazartesi gününden 2 oranlı ideal kombine kazanacak mı? Pazartesi günü bunları hep birlikte zaten göreceğiz. Sizler de arkadaşlar paylaşımları kanalın katıl butonundan üye olarak paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Üyelere yeri geliyor ideal oranlar, yeri geliyor yüksek oranlı paylaşımlar yapılıyor sevgili dostlar. Zaten dediğim gibi pazartesi tercihleri cumartesi gününden paylaşılmıştı arkadaşlar. Bu arada onu söyleyelim yani. Çünkü oranlarda düşmeler meydana geliyor, ne bileyim işte bazı oranlar kapanabiliyor falan filan. Pazartesiden tam iki oranlı maç sevgili dostlar cumartesi gününden üyelere paylaşılmıştı. Şimdi kanala destek olmak isteyenler arkadaşlar ana sayfaya geliyorsunuz bakın. Üyelerimiz yazıyor, burada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Kanala destek olmak isteyenler kanala destek bölümüne üye oluyorlar. Fakat ben ayrıyetten de maçları da görmek istiyorum. Aklıma yatan maçlar olursa da değerlendirmek istiyorum diyen arkadaşlar ise geliyorsunuz. Burada YouTube topluluk odası bölümü var. Bakın buraya üyelik oluşturuyorsunuz sevgili dostlar. Ve buraya geliyorsunuz. Topluluk veya üyelik sekmeleri var. Bakın ekranda görüyorsunuz. Oradan üyeler zaten paylaşımları görebilir ve aklınıza yatan maçları da isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gelin şimdi pazartesi günü maçlarını değerlendirelim. Evet sevgili dostlar, şöyle pazartesi gününe geçtiğimiz zaman da kendi ligimizde oynanacak bir maç. İstanbulspor Fatih Karagümrük maçı sevgili dostlar. Şöyle bakalım bir maça. Arkadaşlar zaten Fatih Karagümrük ofans oynamayı seven ve gol atmayı başaran takımlarımızdan bir tanesi. Özellikle maçları bayağı gollü geçiyor arkadaşlar. Yani savunmayı düşünen takımlardan birisi değil Fatih Karagümrük takımı. Şöyle zaten puan tablosuna da baktığımız zaman da İstanbulspor'a bu arada acil puanlar ihtiyacı olan takım. Fatih Karagümrük tam orta sırada 31 puanı bulunuyor ve maçlarına baktığımız zaman da gayet güzel gollü maçlarının geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Özellikle şöyle son 10 maçına baktığımız zaman da 4-2, 3-3, 2-2, 2-2, işte 1-1, bir tane maçı 2-0 bitmiş arada 4-3, 2-2, 2-2. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani bu takım Fatih Karagümrük takımı Andrea Pirlo ile birlikte belli bir dönem kötü giderken sonra iyi bir performans sergilemeye başladılar. En azından şu an izleyenlere, futbol severlere keyifli maçlar izletiyorlar arkadaşlar. Maçları gollü geçiyor. Pozitif futbol oynuyor Fatih Karagümrük takımı. Ben burada Karagümrük'ten gol bekliyorum arkadaşlar bu maçta. İstanbulspor'a göz attığımız zaman da İstanbulspor'da arkadaşlar kötü giderken biliyorsunuz bir hoca değişikliğine gitmişlerdi. Fatih Tekke geldi. Bir ara takımı toparladı arkadaşlar. Fatih Tekke arka arkaya ligde 9 puan topladı. Konyaspor'u deplasmanda 1-0'la geçtiler.
Evinde 2-1 ile Alanyaspor'u geçtiler ve Sivasspor'u da evinde 3-0'la geçtiler. Hatta 3-0'da o maçta maç sonu 1'i hiç unutmam arkadaşlar. Değerlendirmiştik ve videoda da önermiştim sizlere. Maç sonu 1'in İstanbulspor'un o maçta 2.80 oranı vardı. Favori olan Sivas'tı fakat İstanbulspor tarafına yönelmiştik. Orada 2.80 orandan kazanmıştı. Son maçında Beşiktaş karşısında arkadaşlar. Beşiktaş İstanbul maçında bu arada 3-1 skor gelmişti. Evet, şimdi hatırladım yanılmıyorsam. Videoda 3-1 skor beklediğimi belirtmiştim. Videoda 3-1 skor kazandı arkadaşlar o maçta. Beşiktaş 3-1 kazandı son maçını. Ve Beşiktaş'a da 3-1 kaybetmişlerdi sevgili dostlar. Şimdi bu maça baktığımız zaman da dediğim gibi iki takım da burada ofans oynayacaktır. Zaten Karagümrük ofans oynamayı seven takım. İstanbulspor'a puan ihtiyacı olan takım. Onlar da son maçlarında goller bulabiliyor. İdeal tercihim benim burada KG var. 1.37 gibi bir oran açmışlar sevgili dostlar. Oran arttırmak isteyenler 2.5 gol üstü KG var. Bunları birleştirip de bu tarz denemeler yaparak arkadaşlar oranları 1.55-1.60 seviyelerini isteyenler çıkarabilirler. Evet, devam edelim. Kendi ligimizden arkadaşlar bir alt ligimizde oynanacak bir maç. Eyüpspor'la Erzurumspor mücadelesi. Bu arada Samsunspor son maçını arkadaşlar kazandı 3-2. Şöyle baktığımız zaman da 4-2. Oo, 3-2 idi ben maçı takip ederken. 83'te atmışlardı. 90'da gene atmışlar demek. Evet, 4-2 bitmiş maç. Dakika 5'te 10 kişi kalıyor bu arada arkadaşlar. Samsunspor dakika 5'ten bu yana yani 10 kişi oynayarak ve maçı kazanıyor. Bakın yani rakip 2-2'ye getiriyor maçı. Çok enteresan bir maçtı. 3-2 öne geçiyor. Sonra bir de atmışlar. 4-2 kazanmışlar. Samsunspor 10 kişiyle kazanmış. Büyük bir başarıdır sevgili dostlar. Adım adım şampiyonluğa gidiyor Samsunspor. Zaten şöyle baktığım zaman da Samsunspor'dan diğer videolarda belirtmiştim ben Samsunspor'un şampiyonluğunu beklediğimi. Şimdi Eyüpspor zaten burada mutlaka kazanması gerekiyor arkadaşlar. Rakip zaten Erzurumspor. Eyüpspor'un kazanmaktan başka bir şansı yok burada. Eksik maçı bulunuyor. Yani kazanacak. Şu an aradaki puan farkı 10'a çıktı. Bir ara hatırlayanlar varsa Eyüpspor 10 puan farklı öndeydi arkadaşlar. 10-11 puan fark atmıştı. Samsunspor arkalardan gelerek şu an 10 puanı Samsunspor attı arkadaşlar. Fakat Eyüpspor burada kazanıp puan farkını 7'ye indirmek isteyecektir. Kendi evinde oynayacaktır. İç sahada performansı iyi olan takımlardan biri. Deplasman takımın son oynamış olduğu iç saha maçını Altay'a karşı 4-2 kaybetmişti. Şöyle baktığımız zaman da Eyüpspor da bu arada son iki maçını kaybediyor. Son iki lig maçına baktığımız zaman da 1-0 ve 2-0 kaybettiler. Burada bir çıkış maçı olmasını ben bekliyorum arkadaşlar Eyüpspor adına. Ben burada Eyüpspor'un bu maçı Taraftar önünde kazanmalarını bekliyorum sevgili dostlar. İçeride 14 maçın 10'unu kazandılar zaten. Benim tercihim bu maçta maç sonu 1 sevgili dostlar. 1 gibi bir oran açmışlar. İsteyenler aklınıza yattıysa değerlendirebilirler. Evet, Hollanda Ligi'ne geçtik. Hollanda Ligi'nin alt liglerinden mücadele bunlar arkadaşlar. Şimdi Almere City ile Jong Utrecht oynayacak. Bu maça baktığımız zaman da sevgili dostlar Almere City üstlerde yani oynayan takım, yani 3-4 buralarda olabilir. 2'ye girmesi zaten çok zor. Buralarda takılabilecek muhtemelen. Arkadaki de yani 5. sırada da tabii ki de 3-4'ü kovalayan takımlardan bir tanesi burada. Kimle oynayacaklar? Lig sonuncusuyla oynayacaklar sevgili dostlar. Baktığımız zaman da zaten bu takımı yenmelerini ben bekliyorum. Fakat oran arttırmak adına ne yapabiliriz diye düşündüğüm zaman da arkadaşlar çok uçuk saçık ben skor beklemiyorum bu maçta yani. Maç sonu 4.5 alt ve maç sonu 1 benim tercihim burada arkadaşlar. Oranı bu şekilde 1.50'lere yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Hatta 1.53 civarı oran açılmış sevgili dostlar. Dediğim gibi benim bu maçtaki düşüncem bu şekilde. Evet, devam edelim. Yine aynı ligden bir maç. Jong PSV ile Roda oynayacak arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da puan tablosuna Roda 41 puanla lig ortalarında. Jong PSV de lig ortalarında. 14. sırada 38 puanı bulunuyor. Her iki takımın puanları birbirine yakın. Attıkları gol sayıları bile birbirine yakın. Biri 41 gol atmış, biri 46. PSV takımı 49 gol yerken Roda takımı da 40 tane gol görmüş kalesinde arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da iki takımın da en azından maçları gollü oluyor arkadaşlar. Bu her iki takımın da maçları genelde gollü maçlar geçiyor. Bu arada zaten ikisinin arasındaki şöyle bu maçlara baktığımız zaman da PSV'nin içerideki oynamış olduğu son 5 maçı arkadaşlar görüyorsunuz ekranda. Bütün maçlar KG var olarak sonuçlanmış şu an. Evet, ekranda görüyorsunuz siz de. Yani acayip gollü maçlar oluyor. PSV de kendi evinde oynayacak zaten. Bu arada ikisinin de oynamış olduğu son maçlara göz attığımız zaman da bütün maçları da KG var olarak sonuçlanmış arkadaşlar. Yani bu maçta da neden KG olmasın diye düşünüyorum. Yani en azından güzel bir oran açmışlar KG var'a. Denenebilir mi? Denenebilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. KG var'a 1.51 gibi güzel bir oran açmışlar. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçtik İspanya La Liga'ya. Evet, Valencia Rayo Vallecano karşılaşması. Valencia'ya da acil puanlar lazım. Yani Valencia gibi takım da burada küme düşerse çok ilginç olacağını düşünüyorum ben. Koskoca Valencia yani eskilerden. Bu Valencia'da şeyler vardı. Roberto Ayala kaptan bir dönem. Müthiş dönemiydi arkadaşlar Valencia'nın. İşte Pablo Aimar var mı hatırlayanlar? Evet, gerçekten yani Pablo Aimar, Ayala, David Villa. David Villa buradaydı değil mi? David Villa diye bir adam vardı hani golcü böyle İspanyol varsa. Valencia'da da oynadı diye hatırlıyorum ben bunları. O Pablo Aimar'lar falan filan felaketti. Kaptanları Ayala falan. Valencia bir dönem mükemmel. Yani bu takım küme düşerse yani ne diyeyim ben ya? Yani rezillik olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Fakat Valencia gibi takımın da küme düşmemesi gerektiğini ben düşünüyorum. Yani buradan kurtulması lazım. Zaten puanı 26 30'a kadar, Getafe'ye kadar burada bir kırmızı alarm var arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Bu İspanya Ligi'nde küme düşme hattı kapışmaları son haftalarda bence zaten son bir ay kala inanılmaz maçlar olacak arkadaşlar burada. Yani inanılmaz. 14'e kadar takımlar burada düşebilir diye düşünüyorum. Zaten 18-19 belli değil. Yani sıra olarak 14 Getafe'ye kadar belli değil diye düşünüyorum ben. Zaten Elche bay bay, o gitmiş, o belli olmuş zaten. Bir tane takım belli oldu düşen de geri kalan iki takım için burada acayip maçlar olacağını düşünüyorum ben. Rayo Vallecano burada 36 puan arkadaşlar. Vallecano'nun da ne yaptığı belli değil yani ama genelde gol atmayı başaran takımlardan biri arkadaşlar. Son maçı da 2-2 Girona'yla berabere sonuçlandı. Fakat genel olarak o gol atmayı başaran takımlardan biri Vallecano yani. Atar mı atar. Burada da dediğim gibi Valencia'ya genelde maçlar aslında arkadaşlar Valencia'nın böyle çok gollü olmuyor. Alt geçiyor. Burada da iddaa zaten 2.5 altı 1.40 gibi bir oran açmış. Olabilir maç hani böyle fakat ben maçın 0-0 biteceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hani alt biterse de 1-1 biter diye düşünüyorum. Ben o iki golün gelmesini bekliyorum maçta. Çünkü dediğim gibi burada Valencia'ya acil puanlar lazım yani. O yüzden gol lazım Valencia'ya. Rakip Vallecano o takımda arkadaşlar gol buluyor. Deplasmanda her oynadığı maçta en azından bir gol ortalaması var. O da atabilir burada. O yüzden burada ben yüksek orana gidiyorum arkadaşlar. 2-3 gol tercihine yöneliyorum burada. 1-1 olsun, 2-0 bir tarafın olsun. Valencia'nın olacaksa olsun 2-0 en azından 3 puan alsın çıkmasını isterim oradan. Veya 2-1 bir tarafın olsa da 2-3 gol gayet güzel. 1.78, 1.80 gibi bir oran açmışlar sevgili dostlar. Benim de bu maçla ilgili düşüncem bu şekilde. Evet, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanala destek olmak isteyenler kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz. Ayrıca paylaşımları da görmek isteyenler kanalın katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Değerlendireceklere bol şanslar. Hoşça kalın.